Mərhaba arkadaşlar, yepyeni xəbərlərlə karşınızdayız. Elçin Sanqodan çox konuşulacak sözlər. Bəzi oyunçularla aynı projedə çalışmaq istəmir. Aşk Kaçbeder Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizlərindən sonra Barış Ardunç ilə oynadığı Kiralık Kaşıkda oyunçunun məslek hayatında adətən bir dönümçü oldu. Sango romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlar da Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez iyi günde kötü günde...